ABC ikizkenar üçgeninde O noktası çevrel çemberin merkezi olmak üzere C açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. O noktası çevrel çemberin merkezi ise O noktasını çevre üzerindeki harfle birleştirdiğim zaman bu ne olacak? Yarıçap uzunluğu eşit olacak. Aynı şekilde bunlar da yarıçap uzunluğu ve bunlar birbirine ne? Eşit. Sonra da bunun da AO'ya eşit olduğunu verdik. Bunu da gösterelim. Şimdi diyorum ki ben bakın şu iki üçgene baktığım zaman kenar kenar kenardan bu iki üçgen birbiriyle eşittir. Bu eşlikten dolayı şuradaki açıya x dersen burası da ne olacak? X. Yine ikizkenarlıklardan dolayı şu açım da x. Buradaki ikizkenardan dolayı bu açımda ne olacak? X olacak. Şimdi şuradaki açıyı iki şekilde söylerim. Bir, üçgende açıda görmüştük, hatırlayın. Demiştik ki şu üç açının toplamı buraya eşit. Yani şu üçünü toplarsam burası ne yapacak? 4x yapacak. Ya da bu nokta çevrel çemberin merkezi olduğu için bu bir merkez açıdır. Şöyle çemberi çizdiğim zaman. Bu da çevre açıdır. Merkez açı aynı yeri gören çevre açının iki katıdır. Buradan 2x'in iki katını alsam ne yapar? 4x. Bu şekilde de 4x'i bulabiliriz. Peki burada ikizkenar bir üçgenimiz var. Burası 4x ise burası nedir? 4x'tir. Ters açıdan şuradaki açım da neye eşit olacak? 4x eşit olacak. Bu üçgenin iç açılarından dik üçgen olduğundan dolayı 5x eşittir nedir? 90 derece. Buradan x'imiz 18 derece, 2x'imiz de kaç olur? 36 derece. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, şekilde verilenlere göre x eksi y kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın burada bir kirişler dörtgeni var. Özelliği neydi? Şu çapraz açıların toplamı 180 dereceydi. 180'den 75 derece çıkardığım zaman buradaki açının 105 derece olduğunu görürüm. Şimdi ben diyorum ki şu açıyla şu açı birbirine eşit. Buralara A yazalım. Bakın iki iç açının toplamı bir dış açıydı. Buradan diyorum ki A artı X eşittir 105 derece. Yine aynı şekilde bu iki açının toplamı da buraya eşit. Ve buradan da A artı Y'nin 75 derece olduğunu söyleriz. Aradığımız şey x eksi y. Taraf tarafa çıkardığım zaman buradan x eksi y'nin 30 derece olduğunu görürüm. Doğru cevap Edirne. Şekildeki çemberde verilenlere göre şuradaki açının kaç derece olduğunu arıyoruz. Bakın. Şu açıyla şu açı birbirine eşit. Burası da 90 derece olduğu için burası 20 derece ise şurası da kaç derece olacak? 20 derece olacak. 70 dereceyi bulup da söyleyebilirdik. Peki 2 devam ediyorum. Bakın o da merkez olmak üzere şu yayların hepsinin ölçüsü kaç derece olacak? 90 derece olacak. Burası 90 derece ise bu yayı gören çevre açının ölçüsü kaç derecedir? 45 derecedir. Bu da 90 olduğundan dolayı şuradaki açım da 45 derece. X'e kaç derece kalır? 25 derece. Doğru cevap Diyarbakır. Bakın bu soruyu farklı bir şekilde daha çözelim. Siliyorum.
Şimdi şöyle söyleyelim. Burası 20 derece ise gördüğü yayın ölçüsü bunun iki katı kaç derece olacak? 40. Şuradaki yayın ölçüsü CB yayın ölçüsü 90 derece olduğuna göre buraya kaç derece kalır? 50 derece kalır. Yine x 50'yi gören çevre açı olduğundan dolayı yarısı kaç olacak? 25 derece. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, şekildeki çemberde verilenlere göre DOC açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Şuradaki açıyı arıyoruz. Şimdi şu açıya x dersem bu iki açı birbirine eşit. İkizkenarlıktan dolayı bu ikisi eşit. Yine buradaki ikizkenarlıktan dolayı bu ikisi eşitse buradaki tepe açısı da ne olacak? X olacak. Şimdi bakın çemberden dolayı şurada ikizkenar bir üçgen var mı? Var. Burası x ise burası da ne olur? X. Yine aynı şekilde burası x ise burası da ne olacak? X olacak. Bakın iki iç açının toplamı bir dış açıydı. Burası ne yapar? 2x yapar. O zaman burası da 2x'tir. Şu üçgene baktığım zaman 5x eşittir 180 dereceden x'in 36 derece olduğunu görürüm. Peki şunu söylüyorum bakın. X ile x'i toplarsam burası 2x ne yapacak? 72. Yine şu x ile şu x'i toplarsam burası ne yapacak? 72. 72, 72, 144'tür. Buraya kaç derece kalacak? 36 derece. Doğru cevap Edirne. Evet, şekildeki çemberde verilenlere göre x açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın diyorum ki ben şuraya da y yazalım. Şurası x ise aynı y'yi gören çevre açı. Burası da ne olacak? X olacak. Yine şurası y ise aynı y'yi gören şuradaki çevre açı da ne olacak? BCD üçgenine baktığım zaman x artı y kaç derece olur? 60 derece olur. X artı y eşittir 60 derece. Şimdi bakın şuraya bakalım. Şu iki açının toplamı da 60 eşit olduğundan dolayı bunun ne olması lazım? Y olması lazım. Çünkü ikisinin toplamı 60'ı verecek. Dolayısıyla burası y ise aynı y'ye gören şuradaki açı da y olacak. AC ile AD birbirine eşit olduğundan dolayı ikizkenar üçgen şurası 2 ise burası nedir? 2'dir. Şimdi şuraya baktığım zaman 3y eşittir 120 dereceden y'nin kaç derece olduğunu görüyorum? 40. Y 40 derece ise aradığımız x de kaç derecedir? 20 derece. Doğru cevap Ceyhan. O merkezi çemberde verilenlere göre şuradaki açının kaç derece olduğunu arıyoruz. Bakın soruyu çözmeden şundan bahsetmek istiyorum. İkizkenar üçgen içerisinde ikizkenar üçgen çizildiği zaman buradaki tepe açıları, taban açıları ortak olduğundan dolayı birbirine eşittir. Şimdi bu soruda onu kullanacağız. Bakın. Burası x ise çevre açının aynı yaya göre merkez açı nedir? Bunun iki katı. İşte AB yayını göre ne olacak? 2x olacak. Şimdi burada söyledim. Burada var. Bakın. İkizkenar üçgen içerisinde ikizkenar. Şu taban açıları ortak olduğundan dolayı burası 2x'tir. Şurası nedir? 2x'tir. ABC üçgenine baktığım zaman iki iç açının toplamı bir dış açı. Burası ne yapacak? 3x yapacak. Yine açı ortay verdik. O zaman burası 3x. Yine şunu söyleyeyim. İki iç açının toplamı bir dış açı. 2x ile 4x'i toplarsam 6x yapar. O zaman burası 4x. Burası da 4x çünkü yarıçapları birbirine eşit ikizkenar üçgen.
Buraya baktığımız zaman 10x eşittir 180 dereceden x'in 18 derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, yarım çemberde gösterilen açıların toplamının kaç derece olduğunu soruyoruz. Bakın hemen şunu söyleyelim. Burada yükseklik çizilmiş. Yarıçap uzunlukları birbirine eşit olduğu için AEB nedir? İkizkenar bir üçgendir. Ben buraya x açısı dersem şurası ne olur? X. İki iç açının toplamı bir dış açıydı. Burası ne yapacak? 2x yapacak. Yani birinci açım bu. BED 2x. Diğeri de şurası. Buraya da y yazalım. Burası y ise gördüğü yayla ne eşit olacak? Y eşit olacak. Çünkü bu bir merkez açı. Aradığımız şey y artı 2x. Bakın burası x ise gördüğü yayın ölçüsü nedir? 2x'tir. Şurası ne olacak? 2x olacak. Bunun tamamı 180 derece. Yarısı da kaç derece? 90 derece. Bundan dolayı y artı 2x kaç eşit olacak? 90'a. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki yarım çemberde verilenlere göre şu iki açının toplamının kaç derece olduğunu soruyoruz. Soruda şunun yarıçap uzunluğu olduğunu söyledik. Hep söylediğimiz şey neydi? Merkezi çevre üzerindeki harfle birleştirin. Yani şurayı birleştirdim. Burayı da birleştirdim. Bunları birleştirdiğim zaman bunlar da yarıçap uzunlukları birbirine eşit olacak. Yine şunlar da yarıçap, bunlar da birbirine eşit. Şuraya x yazarsam burası ne olur? X. Çünkü ikizkenar üçgen. Yine buraya y yazarsam burası ne olur? Y. Yine ikizkenar üçgen olduğundan dolayı şu açıya A, bu açıya B diyelim. Buradan beşgen üçgen çıktı. Burası da kaç derece olacak? 60 derece. Dolayısıyla A artı B'nin 120 derece olduğunu görüyorum. Bu üçgenin iç açılarından A artı 2x eşittir 180 derece. Yine bu üçgenin iç açılarından B artı 2y eşittir 180 derece. Taraf tarafa topladığım zaman A artı B 120 derece gelecek. Artı 2 parantezinde x artı y eşittir 360 derece. Burası 240 olur. Dolayısıyla x artı y'nin kaç derece olması lazım? 120 derece. Doğru cevap Diyarbakır. Şekildeki düzgün beşgen ve B merkezi çembere göre x açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın ben diyorum ki önce A ile F'yi bir birleştireyim. Şimdi şu iki üçgene baktığım zaman kenar açı kenar, kenar açı kenardan bu iki üçgen birbiriyle eşittir. Dolayısıyla burası x ise burası nedir? X. Yine şuraya y yazarsam burası nedir? Y'dir. Bu bir iç açı, bu da bir iç açı olduğu için kalan açılarda ne olacak? Birbirine eşit olacak. Buralara da z yazalım. Daha sonra şu merkezi çevre üzerindeki harfle birleştireyim ve şurayı da birleştirelim. Biz biraz önce şu iki üçgen eş olduğunu bulduk. Yani şunlar ne birbirine eşit. Yine bu iki üçgene baktığımız zaman yine kenar açı kenar, kenar açı kenardan bu üçgenler de birbirine eşittir. Dolayısıyla şu uzunlukta şu uzunluk ne olacak? Birbirine eşit olacak. Bu bir yarıçap uzunluğu. Bunlar da onlara eşit. O zaman burada ne çıktı? Bir eşkenar üçgen çıktı. Buralar 60'ar derece.
Ben düzgün beşgenin bir dış açısının 360 bölü 5'ten 72 geldiğini biliyorum. O zaman burası 72 ise buraya kaç derece kalacak? Tamam, 180 yapacağı için 48 derece. 180'den 48'i çıkarıp 2'ye böldüğümüz zaman şuradaki açıların da 66'ya 66 geldiğini görürüz. Aynı şekilde burası da ne olacak? 66 derece olacak. Hepsini topladığımız zaman şunu söyleyeceğiz. 360 eşit 2x artı 66 artı 66 artı 60 eşittir 360 derece. Buradan denklemi çözdüğümüz zaman x'in 84 derece geldiğini görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, şekildeki çemberde verilenlere göre x açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Soruyu çözmeden önce bir hatırlayalım. Bakın, eğer kiriş uzunlukları eşitse kirişlerin böldüğü yayların ölçüleri birbirine eşittir. Yani atıyorum burası 120 derece ise burası da kaç derece olacak? 120 derece olacak. Burası x ise gördüğü yayın ölçüsü nedir? Bunun iki katı 2x. Yine burası 20 ise gördüğü yayın ölçüsü nedir? Bunun iki katı 40. Şuraya da A yazalım. Şimdi ben diyorum ki AB kirişi ile BC kirişin eşitliğinden dolayı eğer burası A artı 40 ise burası ne yapacak? A artı 40 yapacak. Şurası da A artı 40. Şimdi kırmızıların eşitliğinden dolayı da şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki 2x artı A ile 40 artı 40 artı A birbirine eşit. Yazalım. 2x artı A eşit olacak. 40 artı 40 artı A. A'lar birbirini götürür. Buradan x'in 40 derece geldiğini görürüz. Doğru cevap Edirne. Şekildeki çemberlerde verilenlere göre CBA açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Yani şuradaki açıyı arıyoruz. Oraya da ne yazalım? X. Şimdi soruda AB ile AC'nin birbirine eşit olduğunu verdik mi? Verdik. O zaman burası nedir? X'tir. Şimdi E merkezli yeşil çemberi çizmişiz. O zaman burada şöyle birleştirirsek A ile E'yi burada ikizkenar bir üçgen çıkar. Şuradaki açımızda ne olur? X olur. İki iç açının toplam bir dış açıdır. Şurası ne yapacak? 2x. Yine burada D merkezli mavi çemberi çizmişiz. O zaman şurayı birleştirirsem yine ikizkenar üçgenden dolayı burası ne olacak? 2x olacak. Yine iki iç açının toplamı bir dış açıdan burası ne yapar? 4x. Burada da B merkezli çemberimiz var. O zaman şu ikisi birbirine eşit. O zaman burası nedir? 4x'tir. Şu üçgene baktığım zaman 9x eşittir 180 dereceden x'imizin 20 derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, şekildeki çemberde verilenlere göre CBA açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Yani şuradaki açıyı arıyoruz. Hemen diyorum ki şu AE kirişini çizelim. Açı ortaydan dolayı soruya ufak olan açıdan başlayacağım. Şuraya x yazarsam burası nedir? X. Dikkatli bakalım. Şuradaki açı da x de DE yayını gördüğünden dolayı burası ne olacak? X olacak. Ve şunu da söyleyelim. EC çap olduğundan şuradaki açımız kaç derece? 90 derece. Peki devam edelim. İkizkenarlıktan dolayı burası 2x ise burası nedir? 2x'tir. Büyük üçgenden de söyleyebilirim. X ile 2x'i toplayıp şuraya 3x yazıp Buradaki dik üçgenden de söyleyebilirim. 5x kaça eşit olacak? Üçgenin iç açılarından 90 attım. 90 derece. Buradan x'imiz kaç derece olur? 18. 2x'imiz de 36 derece olur. Doğru cevap Diyarbakır.